2025 yılı Vacip Kurban Organizasyonu hazırlıklarımız devam ediyor. Hayvancılarımızın yanına geldik. Encemina merkezden, Çad'ın başkentinden yaklaşık 4,5 saat uzaklıktayız. Burada 2000 büyükbaş satın alımını gerçekleştirdik. Rabbim yapacağınız hayırlardan razı olsun. Etrafta yaklaşık 15.000 aile var. Burada yaklaşık 150 köy var bu bölgede. Kardeşlik Vakti Derneği olarak Vacip Kurban Organizasyonu'nda kurbanlarınızı bu bölgede kesip etraftaki ailelere etleri ulaştıracağız inşallah. Her sene olduğu gibi bu sene de Afrika'da Kardeşlik Vakti diyeceğiz. Sofralarda yemek, kalplerde umut, yüzlerde gülümseme olacağız. Rabbim şimdiden yapacağınız tüm hayırlardan razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun efendim.
Kurban kardeşliktir. Kardeşlik Vakti. Hisse bedeli 3250 TL, küçükbaş 3750 TL. 0212 935 0404 0505 443 53 31 kardeşlikvakti.org.tr.